Bugün oyunda yeni araba aldım. Nasıl olmuş? Bir de gel bunlar da yarış yapacaklar arkadaşlar, neyse. Bugün bir tane yeni arabamla drift atacağım sizinle beraber. Bu yeni miydi hatırlamıyorum ama yine de boyattım, şey ettim yani daha çok yenilelim. Ah. Drift tuşuna basacağına şey tuşuna bastım arkadaşlar. Turbo. Turbo da güçlendirdim. Ben hemen drift atılacak yer bulup geliyorum baş. Arkadaşlar buldum, şimdi atıyor. Ah, tam olmadı ama yine de oldu diyelim arkadaşlar. Ah, şu olmasa güzel bir drift atmıştım ha. Suya giyeceğim. Oh, giydim arkadaşlar. İnşallah beni arkaya koyma. Arkadaşlar beni hep en arkaya koyuyor oyun. Ya bundan nefret ediyorum, anladınız mı? En arkaya koymasa belki 5. 2. falan olarak bitirmiştim. Nefret ediyorum şu oyundan. Çık abi ya. Beni en arkaya koymazsan ne olur oyun. Şimdi arkadaşlar bir tane daha drift atacağım ve ama böyle duyduk yerden şimdi de düş drift atacağım. Olmadı. Düş drift. Neyse ne. Şimdi bakın ne yapar. Şimdi de yolda drift atarak gideceğim arkadaşlar. Üf. Yakıyor yani arabam yakıyor. Hop. Hop. Ben maviye mi boyatmıştım lan bunu, ben siyah boyattım. Arkadaşlar ben piyama boyatıcının yanına gidiyorum. Tam bir bekleyin. Arkadaşlar burada siyah görünürken burada mavi görünüyor. Yani bu nasıl bir şey dediler arkadaş bilmiyor. Yani bu nasıl bir şeydir? Sizin boyanız nasıl bir boya dedim işte. Olmadı.
Şimdi şunların bir tane evleriyle başka yapayım da arkadaşlar. Hadi bay bay. Hatta başkana beraber gidelim arkadaşlar. Ben gidip videoyu açayım. Hadi bay. Arkadaşlar üstümü de değiştirdim ki beni anlamasın. Şimdi gidiyorum evine başka yapmaya. Hatta dur şuradan malzemelerimizi de alalım çantamızdan. Başkanın için çok keyifli. Bunlar arkadaşlar. Şimdi baskına başlıyoruz. Evlerini taşımışlar. Aşırı da şuradalar. Onu koymuş. Buranın yöneticisi bu arkadaşlar. Hadi lan aç. Hayat evde değiller ama ben yine de gireceğim, onların evini soyacağım. Şunu şöyle yaptım. Hatta şunu da şöyle çıkartalım. Dürbün bir de atalım. Ah, yatağı alıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Yok olmadı. Anne bir dakika. Ah, giydim. Nerede lan bunun kasası? Ben bu evlerde çok görmüş adamım. Eskiden bunun aynısını almıştım.
Musab hadi kalk gel.
Tam bir dakika. Arkadaşlar gizli geçit yapmış. Böyle olmalı. Ben ne dedim? Un. Başka sesle taş kafa. Lan hadi hadi. Lan nereden çıkıyordu? Size göstereceğim bir de arkadaşlar. Şöyle. Ah. Buraya şöyle hemen. İşte burada da aynısını yapmış. Çabuk arkadaşlar.
Hemen şuraya saklan. Ho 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 ho. Honka honka dinlemem sorarım. Ah, şimdi görürler işte onlar. Ben çok bir adamım arkadaşlar. Hadi bay bay.